Konu milli güvenlik olunca e, vatanın her satında güvenliğimizi sağlamak için canını siper eden değerli güvenlik görevlilerimize de e, şükranlarımı sunmak istedim. Ayrıca vurgulamak isterim. E, kişisel verilerin milli güvenlik açısından değerlendirmesi konusu
Sayın Berberer, mikrofona yayın yayın da yapılıyor ya bir yandan.
biraz, evet,
İstiyorsanız dinamik mikrofonu verebilirim size. Daha rahat edeceksiniz.
e, böyle olur mu bilmiyorum ama bir denemekte bir denemekte fayda var. Çok teşekkürler. Belki böyle daha iyi olacak. E, kişisel verilerin milli güvenlik açısından değerlendirmesi konusu e, hem e, çok önemli olmakla birlikte aynı zamanda çok boyutlu, dinamik bir alanı gözler önüne sermekte. Milli güvenlik deyince e, doğal olarak birden fazla değişken, sahada birden fazla oyuncu akla gelir. E, bunların eşgüdüm içerisinde kuvvetli ve zinde şekilde tutulması, senkronize edilmesi, doğru bilgiyle beslenmesi, mücadeleye hazır tutulması önem arz eder. Özellikle e, şu son günlerde yaşadıklarımız düşünüldüğünde bir taraftan pandemi etkisiyle dijitalleşme süreci devam ederken diğer taraftan e, sınırlar arasındaki çatışmaları e, izlemekteyiz. Şimdi bu noktada acaba kişisel veriler e, milli güvenliğimizin temini bakımından e, nasıl bir önem arz eder? E, kişisel verilerimizi korumaktaki hassasiyet e, bizi hangi alanda güvenli tutar? E, onun kısa bir tartışmasını e, beraberce yapacağız. E, ben konuyu e, dört ana başlık altında değerlendirmek istedim. Konunun genişliği dikkate alındığında bunu çerçevelemek önemli. Günümüzde milli güvenlik kapsamı ve veri ilişkisi nedir? Kişisel verilerin güvenliği kavramı ve tehditler, kişisel verilerin korunması ve milli güvenliğin temini kapsamındaki elimizdeki düzenlemeler ve güncel gelişmeler olmak üzere. Şimdi Sayın Kerem Alkin Hocam gözetleyici kapitalizm başlıklı sunusunda da bahsetti. Sürekli izlenme duygusuyla yaşıyoruz maalesef. Bunun sebebi ne? Veri elde etmek. Nereden veri elde etmek? İnsanlar üzerinden. Peki insanlar üzerinden elde edilen veriyle e, veri elde edenler nereye varmaya çalışıyor? Ve insanların e, ekonomi için ürettiği verilerle neler inşa ediliyor günümüzde? Ona bakarsak öncelikle kişisel verinin e, daha özellikle bulunduğu alan büyük veri. E, günümüzde önemi anlaşıldığı üzere büyük veri de tıpkı petrol gibi yeni ekonominin yakıtı. Bunu evvelce ke- keşfeden insanoğlu inovasyon süreciyle çok yeni alanlarda yeni uygulamalar geliştirerek katma değerli uygulamalar ortaya koydu. Bunu yapabilenler daha çok para kazandı. Bu parayı e, veri işleme üzerine değerlendirerek yeni yeni alanlarda daha e, güçlü neticeler almak üzere hızlıca ilerlemekte. E, bunları sayacak olursak yeni sektörler, yeni şirketler, yeni devler ve yeni politikalar. Peki bunun bizim milli güvenlik konseptimizle nasıl bir ilişkisi var acaba? Siyasi, ekonomik, ticari, mali, sağlık, çalışma ve sosyal güvenlik, öğretim, eğitim, bilim, teknoloji, kültür, sanat, spor, sağlık alanları. Bunların her birisi bizim milli güvenlik e, ve savunma alanlarımızı güçlendirmeye yarayan değişkenler ve önemli faktörler. Biz bu faktörleri zinde tutup bir senkronizasyon içerisinde e, işlemelerini temin etmek için ne yapmamız lazım? Öncelikle insan kaynağını sağlam tutmamız gerekiyor. Neden insan kaynağı? E, çünkü insan üzerinden elde edilen veri ve insanın ürettiği veri tartışma konusu. Eğer e, insan üzerinden elde edilen veriyi e, yakalayabilirseniz, işleyebilirseniz, yine evvelki e, sunularda e, psikolojik algoritmaları modelleyerek ikna süreçlerinden bahsedildi. Zafiyet alanlarını tespit edersiniz, insanları yönlendirirsiniz. İnsanları yönlendirmeye başladığınızda toplumsal olayları da yönlendirme gibi bir imkan ve kabiliyetinizi elde etmiş olursunuz. Kişisel veri dediğimiz süreç de aslında bireyi tanımlayan, kişiyle ilişkilendirilebilen her türlü veridir. Dolayısıyla milli güç unsurunun temel kaynağı olan insana ilişkin veri, veriyi işlemek, bu veriye sahip olmak milli güvenliğin temelini oluşturuyor diyebiliriz. Ee, bir slide daha geri gelirsek. Evet, milli güvenliğin sağlanması ve kişisel verilerin koruması, korunması anlamında nasıl bir paralellik kurabiliriz? Ben e, kişisel verilerin korunması kanunu değerlendirdiğimde, kendi eğitim paternimde de e, doğrusal bir ilişki e, kurarak bunun öncelikle disiplinler arası bir alan olduğunu, e, ne hukuki ne idari ya da ne de teknik bir yaklaşımın doğrudan soruna e, özellikle K V K K uyum süreci çalışmalarında soruna çözüm sağlayamayacağını, her disiplinin bir araya gelip e, özgül ağırlığını ortaya koyarak ortak bir yaklaşımla bu çalışmaları sürdürmesinin e, en optimum sonucu sağlayacağını e, değerlendirdim. Dolayısıyla aynı yaklaşım birliği de bu ekosistemde mevcut. E, milli güvenliğin değişik oyuncuları arasında da aynı paralellik, e, aynı eşgüdüm ve aynı yaklaşımın sağlanması aslında e, her iki korunması gereken varlığın ayakta tutulmasını sağlayacak bir yaklaşım içermekte.